Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu metnin hangi cümlesinden itibaren hayali ögelere yer verilmiştir? Hayali öge derken arkadaşlar gerçek hayatta karşılaşamayacağımız ögeleri ifade ediyor. Bakalım. bir. Kırmızı başlıklı kız büyük annesini ziyaret etmek için yola çıkmış. Burada hayali unsur yok. biri eledim. iki. Ormanda yürürken karşısına gri bir kurt çıkmış. Burada da hayali öge yok. Eledim. ikiyi. üç. Yavaşça yanına yaklaşarak sepetinde neler olduğunu sormuş. Şimdi burada üçüncü cümlede kurt kıza bir şeyler soruyor. Dolayısıyla hayali bir unsurdur. Gerçek hayatta karşılaşamayacağım bir e, olaydır. Yani üçten itibaren hayali unsurlara yer veriliyor diyebilirim. dört. Kırmızı başlıklı kız sepetteki yiyeceklerin büyük annesi için olduğunu, bunları kurtla paylaşamayacağını söyleyince kurt sinirlenmişti. Bakın kurtun sinirlenmesi yine burada arkadaşlar hayali bir unsurdur. Dolayısıyla üçüncü cümleden itibaren hayali unsurlara yer verilmeye başlanıyor. Cevabımız C şıkkıdır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili dört yargımız var. Yargılarından kaç tanesi doğrudur diyor. Önce yargıyı sonra cümleyi okuyarak gidelim. Bu şekilde ilerleyelim. İlk yargım şu şekilde. Birinci cümlede şirin sözcüğüyle kişisel bir görüş bildirilmiştir diyor. Okuyalım. bir. Torosların zirvesindeki bu şirin yörük köyünde asla unutamayacağım bir misafirperverlikle karşılaştık. Evet arkadaşlar, birinci yargım doğru. Burada şirin ifadesiyle kişisel bir görüş, beğeni bildirilmiştir. İkinci yargıya bakalım. İkinci cümlede kişiden kişiye değişmeyecek bir bilgi verilmiştir. Yani nesnel bir bilgi diyor. Bakalım ikinci cümleye. Burası bin sekiz yüz metre yüksekliğe kurulmuş, tarihi Osmanlı'ya dayanan bir köydü. Evet, burada nesnel bir cümle söz konusu ve ikinci yargıda doğrudur o zaman arkadaşlar. Üçüncü yargıya bakalım. Üçüncü cümle öznel anlatıma sahiptir diyor. Bakalım üçüncü cümleye. Her evin önünde asırlık ardıç ağaçları vardı. Burada öznellik söz konusu değil. Üçüncü yargı yanlıştır. Dördüncü yargıya bakalım. Dördüncü cümlede nesnel bir cümle diyor. Dördüncü cümle için. Okuyalım. Köylüler burada hayvanlarını otlatıyor. Elde ettikleri sütten kış için kendilerine yağ ve peynir hazırlıyorlardı. Evet, burada kişisel görüş söz konusu değil. Dolayısıyla nesnel bir cümledir. Buna da artı koydum. Toplamda arkadaşlar bakın bir, iki, üç tane yargıya artı koydum. Yani cevabım C üçtür.
Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangileri öznel bir nitelik taşır? Bakalım. bir. Öğleden sonra okuldaki bütün öğrenciler spor salonunda toplanmıştı. Nesnel bir ifade arkadaşlar. Kişisel görüş, öznel ifade yok. biri eledim. iki. Doğal afetlere nasıl hazırlıklı olabileceğimizi tartışacağımız için herkes merakla konuşmacıyı bekliyordu. Şimdi burada merakla derken bana göre merakla bekliyor olabilirler. Başkasına göre heyecanla bekliyor olabilirler. Dolayısıyla merakla ifadesi arkadaşlar burada nedir? Öznel anlatım katmıştır. Öznel nitelik katmıştır bu cümleye. Dolayısıyla cevapların arasında iki mutlaka olur. üç. Sonunda kapı açıldı ve içeri ak saçlı bir adam girdi. Burada öznel ifade yok. Eledim. dört. Halinden tavrından bilgili bir adam olduğu anlaşılıyordu. Şimdi burada halinden tavrından ben bilgili olduğunu anlayabilirim. Ama bir başkası zengin olduğunu anlayabilir veya bilgisiz olduğunu anlayabilir. Dolayısıyla dördüncü cümle de e, öznel bir nitelik taşımaktadır arkadaşlar. Cevabım iki ve dört olmalıdır. Yani Ceyhan. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde kişisel görüşe yer verilmemiştir diyor. Bakalım. bir. Bu romanın gelmiş geçmiş en sürükleyici eser olduğunu söyleyebilirim. Burada kişisel bir yorumunu ifade etmiş. Kişisel görüş vardır. biri eledim. iki. Okuru daha ilk sayfada kendine çeken, bir kere başlanıldı mı kolay kolay bırakılmayan bir eser. Burada da kişisel bir yorum yaptı arkadaşlar. Eledim ikiyi. üç. üç bölümden oluşan bu eserin ilk bölümünde daha çok toplumun içinde bulunduğu zor şartlar anlatılmış. Burada arkadaşlar hiçbir kişisel görüş yok. Sadece bir kitabın incelenmesi söz konusu, olanı söylemiş, yani herkes tarafından görülebilecek, tespit edilebilecek bir yargıyı söylemiş. Dolayısıyla üçüncü cümlede kişisel görüşe yer verilmemiştir. Cevap C gibi duruyor. dördü de kontrol edelim. dört. Bu nedenle en etkileyici betimlemeler de bu bölümde ortaya çıkmış. Şimdi en etkileyici betimlemeler derken yine kişisel görüşünü, kişisel betimlemesini ifade etti. Bunu da eledim. Sadece C şıkkında kişisel görüşe yer verilmemiştir. Cevap Ceyhan. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde kurgusal bir ifade kullanılmıştır diyor. Kurgusal ifade neydi arkadaşlar? Günlük hayatta karşımıza çıkamayacak, yazarın kendi hayal gücüyle kurguladığı şeylerdi. Bakalım, okuyalım cümlelerimizi teker teker. bir. Onun şiirlerini neden böylesine sevdiğimi anlamaya çalışıyorum. Burada herhangi bir kurgusal ifade yok. Eledim. iki. Basit birkaç mısra gibi görünüyor ama okuyanın ayaklarını yerden kesiyor. Şimdi Ayaklarını yerden kesmesi arkadaşlar kurgusal bir ifadedir. Dolayısıyla yani daha doğrusu birkaç mısranın bir kişinin ayaklarını yerden kesmesi kurgusal bir ifadedir. O zaman cevap B olacak gibi duruyor. Diğerlerini de okuyalım. üç. Bu şiirleri okuyan ya çok seviyor ya da hiç sevmiyor. Burada kurgusal ifade yok. dört. Onunla ilgili her şey hislerimiz de dahil olmak üzere normale yaklaşmıyor. Burada da kurgusal bir ifade yok. Dolayısıyla sadece Bursa şıkkında kurgusal bir ifadeye yer verilmiştir. Cevap B. Aşağıdaki metinlerden hangisi öznellik, nesnellik bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Piri Reis, Kitab-ı Bahriye'yi yazdıktan sonra dünyada denizcilik üzerine yaşanan gelişmeleri takip etmiştir. Topladığı bilgilerle yıllar sonra ilkinden daha kapsamlı ikinci bir dünya haritası çizer. Nesneldir arkadaşlar bu cümle. B. E, ağaç sansarları normalde yüksek yerlerde yaşarken kışın daha kolay besin bulabilecekleri alçak yerlere inerler. Kışın ağaç sansarlarının kılları sıklaşıp uzar ve kürklerinin rengi açılır. Bu da arkadaşlar nesnel bir metindir. C. Teknoloji sayesinde günlük işlerimizi daha kolay halleder duruma geldik. Evimizde pek çok elektronik alet kullanıyoruz. İçlerinde en olmazsa olmazı da bilgisayar. Şimdi burada en olmazsa olmazı derken kişisel görüşünü ifade etti. Yani öznel bir metin haline getirdi bu metni. O olmadan nasıl yaşıyorlarmış düşünemiyorum. Son cümlede oldukça öznel bir ifade arkadaşlar. Buna da Ö dedik. D. Kaktüsler aslında birer sukunettir. Bu bitkilerin diğer sukunet diğer sukulentlerden farkı dikenli olmalarıdır. Kaktüsler genellikle çöllerde görülür. Bu da arkadaşlar nesnel bir metindir. Gördüğümüz gibi A, B, D şıkları nesnel fakat C şıkkı özneldir. Cevabım C şıkkıdır arkadaşlar.